Virüsten çok daha fazla etkileniyor. Bu nedenle de diyaliz merkezlerinde önlemler en üst seviyede. Ayrıca hem hastalar hem de yakınları hijyen kuralları ile ilgili sık sık bilgilendiriliyor.
Gördüğünüz gibi en az iki metreden fazla.
Koronavirüs böbrek hastalarında daha ağır bir tabloya neden olabiliyor. İtalya'da virüsten ölenlerin yüzde yirmisini kronik böbrek hastaları oluşturuyor. Türkiye'de de yetmiş bin civarında hasta var. Bunlardan altmış beş bini diyaliz merkezlerine gitmek zorunda. Bu nedenle bu noktalarda önlemler en üst seviyede. Antalya'da yaklaşık yüz hastanın bulunduğu diyaliz merkezinde virüs önlemleri bir buçuk ay önceden alındı.
Diyaliz merkezine gelen hastalar ve refakatçılar ancak bu şekilde içeriye girebiliyor ve asansörlerin başında da yine dezenfektanlar var ve dezenfektan alındıktan sonra ancak asansörün düğmesine basılabiliyor ve diğer katlara çıkılabiliyor.
Evden başlayarak biz bu işi başlattık. Evdeki durum şöyle: eğer hasta olursanız bizi arayın. Ateşiniz çıkarsa bizi arayın. Hepsine telefonlarımızı verdik. Duvarlara, aşağılara cep telefon numaramızı yazdık. Gece gündüz tüm ekibimize ulaşabileceklerini bilmelerini istedik.
Hasta yatakları arasındaki mesafe de artırıldı.
Arabaya bindikleri binmeden önce muhakkak şoförlerimiz eğitim aldılar. Belli derecelerle ateşlerine bakılıyor. Makinelerimizin bazılarını bir üst katı açarak oraya alarak alanı genişlettik. Kişiye düşen metrekare sayısı bu salon işte dokuz on kişilik bir salon. yüz elli metrekare yakın, neredeyse kişi başı on dört on beş metrekareye çıkarttık.
Ayrıca her hasta çıkışından sonra odalar havalandırılıyor. Cihazlar dezenfekte ediliyor, yerler temizleniyor. Yetkililer önlemlerin virüs tehdidi geçene kadar süreceğini söylüyor.